Niye Path of Pain kadar zor? Oyunun başındayız daha. Amına kodumun karıncası. Hayat zor, Silksong daha zor ya. Koltuk verin bana. <laughs> Hunter's March. Hop hop. Oha. Nasıl yapacağız oğlum onu? Tamam buldum. Yani bulduk ama öldük. Nereye koydunuz kozayı? Team Cherry. Bir şey değil mi? Bu alınacak bir risk değil. Ben canımı fullleyip geliyorum. Ya biz parkurdan kaçıyoruz amına koyayım. Parkurla karşılıyorsun beni ya. Oh be. Oo. Yeah boy. Ya parkurla geri mi döndüreceksin beni ya? <laughs> Taşak geçiyor benimle. Alışmak zor abi. Allah aşkına. Ah! Yaşamam lazım. Çok fazla param var. Kaybedemem şu an. Oğlum ben Hollow Knight'ta ananı avradını soul'larımı kaybedeceğim gerginliğini aşırı az yaşamışımdır he. Oh yaşıyoruz. Yaşıyoruz. O parkurun nasıl yapılacağını biliyorum bu arada. Ama işte bilmek ve yapmak arasında büyük farklar var. Mesela bu şu an yaptığımız şey zor mu? Mantığını kavradık mı? Evet. Yapabiliyor muyuz? Hayır. Wow! Planım bu değildi bu arada. Aman tanrım oğlum, gidecek diye çok korktum param ya. Çok fazla paramız var oğlum. Az buz değil ya. Var ya, çoğu oyuncu bu noktalarda elenecek. Sikerim böyle oyunu diyecekler bence. Hollow Knight'ta parkur gerektiren zor yerlerin hiçbiri zorunlu yerler değildi. Hiçbiri. Sıfır. Bunların ben zorunlu olduğuna eminim şu an. Abi. Ne yapacağım, ne yapacağım? Mesela yine anlamsız zor bir andı bu. Konuşamıyorum. Oğlum inanılmaz iyi oynadım. <laughs> Hornet'in kombatına alışınca inanılmaz oluyor oğlum. Lean. Tuzağınız eksik. Allah'ın belası gerizekalı. Orospun çocuğu seni. <laughs> Anasının amında doğaydım. Koltuk yok mu? Gerçi çok da uzak değil. Zırlamaya gerek yok. Aynı jump'ı bir daha yapmam gerekiyor ama. <gasps> Abi kafayı yiyeceğim. Bu oyun parkur konusunda bu kadar yormamalıydı ya. Bana okey de bu kadar değil. Bana okey dememin nedeni ben çok iyiyim, parkur konusunda ustayım demek değil. Parkur oyunlarını seviyorum genel. Celeste en sevdiğim oyun. Hollow Knight özelinde çok zor ama bu. Celeste'in kontrolleri kolay abi. İnsan her defasında kendi çaprazını hesaplamak zorunda kalmamalı yani.
Ya sabır ya. Tırtıl sen misin? Anam. Yerim seni. Şalak. Yavaştan da alışıyorum ama. Ya of. Aynen kanka, alışıyorsun ya. Oğlum çok zor burası. Öldüm yine ya. Az önce ben burayı nasıl yaptım oğlum? Sikerim belanı, git. Savaştım çünkü ruh lazımdı. Keserim diye düşündüm. Bu oyun galiba Hollow Knight'tan yaklaşık 5 kat daha zor ya. Galiba. Emin değilim. Korkarak söylüyorum bunu. Ya da Hollow Knight'ı ilk kez oynadığımda da bu kadar zordu. İkisinden biri. <gasps> Geriye doğru gelebiliyormuş. Puşt. <laughs> Yeter. Ya of. Çok zor. Ne yaptım öyle? Benim neden 50 param var? Ben bir kere öldüğümü unutup ölmüş müyüm? İt kadar param vardı benim. 300'üm falan vardı. Şaka mı yapıyorsun ya? İnanamıyorum. Kendimi bok gibi hissediyorum şu an. Allah Allah. Fark edip ölseydim iyice tilt olurdum. O yüzden fark etmediğime sevindim bir noktada ama. Olacak iş değil ya. Çok fazlaydı oğlum param. Ya aşağıya bakıyorum. İt ol it. Ya! Ananın amını sikeyim. Bütün soul'larımı çöp etti ya. Gitti hepsi amına koyayım. Oyunun başında o kadar önemli ki o soul'lar. Paramız yok. <laughs> Paramız yok. Acaba neden paramız yok kardeş? Oğlum çok sinirliyim ya. Hayvan gibi paramız gitti ya. Kafayı sıyıracağım. Sıfır ne demek ya? Lan parkur parkur babam parkur parkurunu sikeyim, sıkıldım ya. Hala koltuk vermedin bana. Deli etme oğlum insanı. Kılıçdaroğlu yaptı ya beni. Ekibe bak amına koyayım. Ekibe bak. Ekibe bak. Amına koyayım öyle. Hunter's March şu ana kadar bir oyunda gördüğüm en zor yer. Yani bundan daha zor diyebileceğim neresi olabilir ki abi? Parkuru zor. Rakipleri şerefsiz. Trapler var. E daha ne amına koyayım? Amını sikeyim. Ya.
<sighs> Koltuk! Koltuk Allah aşkına koltuk. Koltuk verin bana. <laughs> Neden vermiyorsun Team Cherry, neden? Ben sana ne yaptım? Gidemiyorum ki. Allah'ıma çok şükür. Allah'ıma çok şükür diyorum. İki hasar yiyorum bundan. <gasps> Oh. Oh. Param var mı ki? Niye hiçbir zaman param yok benim? Benim niye hiçbir zaman param yok? Bu oyun ne ya? Koltuk açacak paramız yok ya. Ya Team Cherry senin var ya ağzını burnunu bir dağıtırım şimdi burada. Oh, ne bu? Ya bununla ne yapacağım bilmiyorum ki. Ha. Okey abi paramız var tamam. Ama artık orada değiliz. Böyle bir problem mevcut. Dertler sona dertler sona ermiyor abi. Oğlum boss falan çıkar mı kar? Ha yok lan. Burası koltuğun olduğu yer. Oh, Allah'tan yer yön yetenekli. Amına kodumun karıncası. Ya. <laughs> Bence ben bu taraflarda olmamalıyım ya. Oh, okey abi. Okey. Okey abi. <laughs> Okey okey abi. Daha önce Path of Pain'de bu kadar gaza gelmedim ya. Niye Path of Pain kadar zor? Oyunun başındayız daha. Orospu çocuğu seni. Yat aşağı. 7 yıl orospu çocuğu olmak için mi bu oyunu yaptınız kardeşim siz? Ne gerek var lan böyle bir şeye? Abi yok. Tek seferlik zannettim ama yok. Yat aşağı. Gerizekalı. Aha. Oo. Oğlum bizden kaçmaz kardeşim. Oo. Aha. <laughs> Ya.
<laughs> Hayat zor, Silksong daha zor ya. Ananın... Aklımı yitireceğim. Aklımı yitireceğim. <gasps> Oh. Oh. Of. Oğlum. Oğlum. Oh. Ya az önce şansıma geçmişim ya. İmkanı yok. Yukarıya zaten gidemiyoruz abi. Ben burada boşu boşuna vakit kaybettim değil mi? Yani. Harika.